Hiç düşündünüz mü? Bazen özellikle birinden hoşlandığımızda onu tesadüfen gördüğümüz anlar aslında ne kadar da tesadüf gibi gözükmüyor. Kendi kendimize ben buraya tamamen başka bir sebeple geldim diyoruz ama gerçekten öyle mi? Kimi zaman bilinçaltımızın aslında yönlendirmesiyle o kişinin vakit geçirdiği yerlerde buluveriyoruz kendimizi. Gün içinde oldukça mantıklı hareket ederken gece bazen biraz sarhoş olup bir mesaj atıvermek, duygularımızı istemeden de olsa aslında bir şekilde paylaşmak istiyor olabilir miyiz? Hepimizin başına gelmiyor mu bunlar? Mantığımız bize bunu yapma diyor ama yine de kendimizi bu tür durumların içinde buluveriyoruz. İşte burada pek farkında olmadığımız bir şey devreye giriyor. Bedenin hafızası. Çünkü beden de hatırlar. Duygular da aynı şekilde. Bir anıyı hatırlamak dediğimizde genellikle zihnimizde bir görüntü ya da sesin canlanmasını bekleriz. Ama beden zihinden çok daha eski ve farklı bir şekilde hatırlar. Mesela yıllar önce yaşadığınız bir şeyi doğrudan hatırlayamayabilirsiniz ama benzer bir kokuyu duyduğunuzda ya da tanıdık bir ortamda bulunduğunuzda o duygu bir anda aklınızda canlanabilir. Ee, bazen mesela bir kişi ile bir deneyiminiz olur, bir şeyler yaşarsınız. Sonra o kişi hayatınızdan çıkar ama başka bir gün benzer bir enerjiye sahip bambaşka bir insanla tanıştığınızda içinizde garip bir his uyanabilir. Sanki bir şeyler olacakmış gibi hissedersiniz ama neyin neden olacağını tam olarak bilemezsiniz. İşte bu aslında bedenin hafızasının çalıştığı anlardan biri. Am, peki birine duyduğumuz sevgi ya da nefret gerçekten ona geçebilir mi? Bunu düşün- düşündüğümüzde içimizde bir ses muhtemelen hayır ya nasıl olacak diyebilir. Ama birini çok özlediğinizde ya da ona çok yoğun bir his beslediğinizde bazen tam da o anda o kişinin sizi aradığını ya da mesaj attığını fark etmediniz mi hiç? Bunun adı telepati mi dersiniz ya da evrenin bir oyunu, sadece bir tesadüf. Aslında bu noktada bilim insanları hala, e, kesin bir şey söylemiyor ama bildiğimiz bir şey var. Duygularımızın da bir enerjisi var. Özellikle yoğun duygular karşımızdaki insanın bilinçaltına sızabiliyor.
Buraya kadar hep aşk ve sevgi üzerinden konuştuk aslında. Ama bu olay sadece sevgiyle mi sınırlı? Tabii ki hayır. Özellikle nefret ettiğimiz biri varsa ona daha az dikkat etmek isteyebiliriz. Hatta onun hakkında düşünmek bile istemeyiz. Ama garip bir şekilde tam tersi olur. O kişiye olan nefretimiz arttıkça ona daha fazla dikkat etmeye başlarız. Onun yaptığı hareketler bizi daha çok rahatsız eder. Hatta bazen farkında olmadan o kişiye benzer şekilde tepkiler vermeye başlarız. Daha ilginç bir şey söyleyeyim mi? Bir insanı sevmemek ya da ondan nefret etmek bazen farkında olmadan onu ona dönüşmemize sebep olabilir. Bu özellikle aile içindeki ilişkilerde çok sık görülür. Çocukken nefret ettiğiniz bir aile büyüğünüz varsa mesela onu bir düşünün. Yıllar geçer üzerinden, büyürsünüz ve bir gün fark edersiniz ki o kişinin bazı hareketlerini, belki bazı sözlerini ya da tepkilerini istemeden de olsa aynen kopyalamışsınızdır. İşte bu bedenin ve bilinçaltının e, hafızasının bir sonucu. Şimdi de farklı bir açıdan bakalım. Diyelim ki sevdiğiniz kişi, kişi sizinle aynı duyguları paylaşmıyor. Ama siz onu her gördüğünüzde, her mesaj attığınızda, her yakınlaştığınızda kalbiniz hızlanıyor. Bedeniniz tepki veriyor. Tabii ki yine aşk ve sevgi kısmına geri döndük. <laughs> Ve bir gün bu kişi sizin hislerinizden haberdar oluyor. O anda ne hissedersiniz? Utanç, rahatsızlık, hemen uzaklaşma isteği. İşte bir noktada duyguların hafızada nasıl yer ettiğini ve nasıl zihnimize kazındığını daha net anlayabiliriz sanırım. Çünkü bedenimiz bu utancı bir kez yaşadıysa bir daha benzer bir duruma düşmemek için kendini otomatik olarak korumaya alır. Belki de bu yüzden ilerleyen yıllarda duygularımızı ifade etmekten korkar hale gelebiliriz. Karşılıksız bir şeyler hissetmek, reddedilmek, bütün bunlar bedenin hafızasında bir iz olarak kalır. Ve ne zaman benzer bir durumu yaşasak yahut da bir başkasının deneyimlediğini görsek o eski his geri gelir. Peki nereye gidiyor bu konuşma? <laughs> Eğer hayatımız boyunca hep nefretle, kaçınarak, kendimizi gizleyerek yaşamışsak, bir süre sonra olanların ana karakteri biz değilmişiz de sanki bir başkasının hayatını e, gözlemliyormuş gibi hissedebiliriz. Acı verici anlar içselleştirilmediğinde ve bastırıldığında Zamanla kendimize yabancılaşabiliriz. Sanki o olayları hiç kendimiz yaşamamış, sanki bir film izliyormuşçasına bir hissiyata kapılabiliriz. Bu yüzden bedenin hafızasını anlamak önemli sayılabilir. Çünkü geçmişimiz nasıl bir insan olacağımızı düşündüğümüzden çok daha fazla etkiliyor. Peki ne yapabiliriz? Eğer bedenin hafızası varsa biz ona yeni şeyler öğretebilir miyiz? Mümkün. Eğer geçmişte yaşadığımız olumsuz bir deneyim hala zihnimizi meşgul ediyorsa, kendimizi yeni anılar yaratmak konusunda sanırım motive edebiliriz. Eğer birine duyduğumuz nefret bizi istemediğimiz birine dönüştürüyorsa, bunu fark etmek ilk adım sayılabilir. Ve hemen olmasa bile zaman içerisinde bu bilinçli bir zihin yapısıyla tersine çevrilebilir. En önemlisi aslında bu yabancılaşma yaşandığında özellikle insan kendine karşı çok acımasız olabilir. Çünkü kendimize üçüncü bir kişi gibi görmeye başladığımızda şefkat göstermeyi unutabiliriz. O yüzden belki de geçmiş ona verdiğimiz anlam kadar güçlüdür. Bazen en iyi şey kendimize dönüp sadece sormaktır. Bedenimin hatırladığı şeyler bana gerçekten iyi geliyor mu? Yoksa değiştirmek istediğim bazı şeyler mi var? Bazen bazı şeyleri neticelendirmekten ziyade aslında bunlar hakkında düşünmek, sorular sormak ve biraz da zaman tanımak en önemlisi gibi geliyor bana. Belki de başlamak için en güzel yer burası. Küçük sorular, belki açık uçlu cevaplar <laughs> ve nihayetinde kendimize karşı daha dürüst olabildiğimiz zamanlar.